Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün size güvercinlerimi görüntülemek istedim. Şu anda güvercinlerimin çoğu zerler arkadaşlar. Birçoğunu sahiplendirdim. Sadece birkaç tane damızlık kuşum kaldı. Öbürleri yavrular. Yavruları da e, birkaç gün sonra uçurmaya başlayacağım. Size şöyle bir tane mavilerden bir erkek kuşumun oyun hareketlerini göstereyim. O şu anda kapalı arkadaşlar. Ve şu kremli dişimizi göstereyim size. Bu da kapalı arkadaşlar, damızlık kuşlarımızdan. Ve şöyle bir tane donuk benekli perçinlimiz var. O da çok iyi kuşlarımızdan. Lakin çok kapanmış. Şöyle bir şekerçilimiz var arkadaşlar. Bu da yuva kuşum arkadaşlar. Yeni zer. Yeni oyun söktü. Ve şöyle kara donuk damarlarından bir tane kuşum var arkadaşlar. Bu kendi uçurduğum, izlediğim kuşum. Bu bayağı bir şey oldu. Oyuna düştü. Şu anda kendisini kapattım. Damızlı aldığım için. Gördüğünüz gibi zaten kalkamıyor bile. Şöyle bir dişi şekerçilim var arkadaşlar. O da damızlık kuşum. Kendisi sıfıra çöken bir kuşlarımdandı. Bir kanat rahatsızlığı yüzünden biraz kanatları şey oldu ama yavruları çok iyi oluyor. Arkadaşlar şimdi köpeklerimize gidelim. Bakalım çiftliğimizde durumlar nasıl. Orada görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çiftliğimize geldik. Çiftliğimizde ilk size yavrularımızı göstermek istedim. Kendileri şu an tam e, dokuz günlük oldular.
Ve bayağı bir irileştiler arkadaşlar. Zaten e, gözleri de yeni açıldı. Arkadaşlar kendime ben Karabaş'ın şu yavrusunu ayırmak istedim. Bunu sizle, sizinle de yorumlarınızı almak istedim. Kendim Karabaş'ın şu oğlu, zaten kafa yapısını falan görüyorsunuz. Aynı babası gibi arkadaşlar. Şu yavrusunu kendime ayırdım. Kendisi çok güzel. Göğüs yapısı olsun, kafa yapısı olsun. Bayağı bir geniş. Ve arkadaşlar dişi olarak da şunu kendime ayırdım arkadaşlar. Hatta ben şöyle size göstereyim onları. Yeni gözleri açıldığı için dişi olarak da şunu ayırdım arkadaşlar. Bunları damızlık yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Zaten ayakları falan da babası gibi aynı. Dumana çekmişler. Şey Karabaş'a çekmişler. Ben Karabaş'ın dumanlı ırklarından var zaten bende arkadaşlar. Sadece Karabaş'ın ırkı yoktu bende. Damızla ayırdım. Bunları damızla ayıracağım arkadaşlar. Diğer kardeş de onu da getireyim. Diğer kardeş işte arkadaşlar şöyle bir çift ayırdım kendime. İkisi de zaten yapı olarak, şekil olarak da aynısılar. Karabaş'ın yavruları. Ee, diğer yavruları da arkadaşlar sahiplendirdik. Eşimize, dostumuza sahiplendirdik. Kendimize de bu çifti ayırdık. Şöyle bir çift. Birçok sevdiğim bir kardeşime kardeşime şu Duman'ın yavrusunu kendim seçtim arkadaşlar. Duman'ın bizzat kendisi. Kendisi bir de cam göz diyordu sürekli, abi diyor gözleri cam göz olacak mı? Yani ona müjdeli bir haberim var. Zaten arkadaşlar şöyle bakarsanız muhtemelen onun gözleri cam göz olacak. Duman'ınki gibi. Babasına da benziyor arkadaşlar. Bunu kardeşime ayırdım. Güle güle beslesin. Kendisi benim için çok değerli bir kardeşimdir. İnşallah bizi utandırmaz. Ki utandıracak bir yavruya da benzemiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yapısı falan. Arkadaşlar daha dokuz günlükler zaten bunlar. Güle güle beslesin kardeşim. Arkadaşlar şu kara kırçıl yavrumuz. Bu da karabaşın soyu arkadaşlar. Ama bu panter soyuna daha çok benziyor.
Ee, başka arkadaşlar. Bir de şöyle kırçıl bir dişimiz var arkadaşlar. Sonra şöyle bir kırçıl bir dişimiz var. Ve şöyle dumanın başka bir tane daha oğlu var arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Zaten arkadaşlar şu beyaz olanlar dumanın yavruları. Dumanın veliahtları. Arkadaşlar şimdi de çiftliğimize gidip orada köpeklerimizi görelim. Orada görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar dumanımın yanına geldik. Kendisi forumunda tabii ki Karaca ile çiftleşemediler arkadaşlar. Karaca henüz kendisi çiftleşmeye hazır değildi. Bugün Karaca'yı da gönderdik arkadaşlar. Aksoy T V'ye. Dumanın biraz o yüzden morali bozuk. Bir de gidelim. Şila'yı arkadaşlar dışarı almaya başladım. Dışarıda artık bağlıyorum onu. Çiftlikte bayağı bir Sofya ile huzursuzluk çıkarıyorlar, kavga ediyorlar. Bir de gidip Şila'yı görelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Şila'nın yanına geldik. Arkadaşlar e, bazı arkadaşlarımız kangalın tanıtımını bizden istemişler. Ee, arkadaşlar ben size e, kangalın tanıtımını tam olarak Şila'da göstereyim. Kafa yapısı arkadaşlar gördüğünüz gibi kafatasının üstü yuvarlak şeklinde, ağzı hafif uzun ve sivridir. Göğüsü geniş, arka tarafı biraz göğüs yapısına göre incedir arkadaşlar. Ee, Şila e, size şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Kangalın tam e, kara kırçıl cinsinin panter soyunun en güzel ırkıdır arkadaşlar. Yani eksiksiz olarak tipi, göğüs yapısı, kafa şekli, göz çekikliği ve gözün kırmızılığı, göğüs deseni falan tam bir kangal ırkı. Arkadaşlar bazı köpekler kangalda olmayabiliyorlar. Yani kangalın özelliğini falan taşıyabilirler. Ama kangal olmuyorlar. Kangala yakın ırklar oluyorlar. Ama arkadaşlar Şila'da kesinlikle yani kusursuz olarak tam bir kangalın safkan örneğidir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada da inci dişimiz var arkadaşlar, yavruların annesi. Kendisi arkadaşlar biraz erken çiftleşti. Erken yavrular oldu. Lakin kendisi çok güzel yavru bakıyor. Yani çok kaliteli de yavrular doğurdu zaten gördüğünüz gibi. O da damızlıklarımdan. Kendisi arkadaşlar Anadolu çoban köpeği. Evet arkadaşlar, şimdi çiftliğimize gidelim ve orada köpeklerimizi görelim. Evet arkadaşlar, çiftliğimize geldik. Gördüğünüz gibi zaten çiftliğimize de geldik. Hemen bir kargaşa yarattılar. Sağ olsun.
Ee, İnci burada bir kargaşa yaratıyor. İnci bunlarla nedense hiç anlaşamıyor arkadaşlar. İnci sakin ol kızım. Arkadaşlar Karabaş burada gördüğünüz gibi kendisi tam bir dev oldu. Şöyle size Zifirle Zindan'ı göstermek istedim arkadaşlar. Zifirle Zindan son durumları. Kendileri bayağı bir irileştiler, kilo aldılar. Ve Sofya dişimiz. Arkadaşlar kendileri İnci'ye çok aşırı derecede tepki gösteriyorlar. Oradan bakıyorlar ters ters. Karabaş gel oğlum. Gel oğlum. Aslanım. Kıs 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 kıs. Tut oğlum tut. Tut oğlum bas. Bas oğlum. Hadi oğlum. Arkadaşlar Karabaş'ın tamamen tedavisi bitti. Ayakları düzeldi gördüğünüz gibi. Kendisi burada Sofya dişiyle birlikte kafese aldım. Burada daha güzel bakılıyor. Bazen yavrulara pek hayır etmiyor. Bazen yavrularla biraz ters düştüğü oluyor ama malum alışacaklar artık birbirine. Arkadaşlar ben zindanı biraz Karabaş'a benzetiyorum. Ayak yapısıyla göğüs yapısını. Ona yakın bir ırk. Ama arkadaşlar kendisi tabii ki Malaklı değil. Karabaş kendisi tam bir Malaklıdır. Malaklı'nın hem de tam kan özelliğini taşıyor arkadaşlar. Ayak yapısı, göğüs, kafa, ağız torbalığı hepsi yani Malaklı'nın tam bir safkanının özelliklerini taşıyor arkadaşlar. Ama zindan öyle değil arkadaşlar. Zindan tam bir kangal. Zindanın tek kusuru var arkadaşlar. Kuyruğu ok kuyruk. Kardeşi Zifir gibi kuyruğunu tutmuyor, kaldırmıyor. Tabii ki Zera da öyle arkadaşlar. Ama Zera'nın uyanıklığı yeter arkadaşlar. Ben onları zaten yayla için yetiştiriyorum. Bir dahaki sene inşallah başlarına bir iş gelmezlerse bu kadro olduğu gibi dağda kalacaklar. Sürüde görev yapacaklar. Kendileri de sürüyü canla başla koruyacaklarından hiç şüphem yok. Çünkü çok uyanıklar ve aşırı sert tepkiler gösteriyorlar. Evet arkadaşlar, kanalımıza destek olup abone olursanız seviniriz. İyi günler diliyorum size. Sağlıcakla kalın. Kanalıma destek olup abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.